İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte bir Aralık, on beş Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki Tarım Kredi Kooperatif Marketleri indirimlerinde neler var bakalım. Torku tam yağlı tost peyniri altı yüz gram yetmiş sekiz lira. Aynes tereyağı yedi yüz gram doksan lira. Aynes kaymaklı yoğurt bin yedi yüz elli gram otuz sekiz lira elli kuruş. Birlik sütlü fındık kreması beş yüz gram kırk lira. Güney tam yağlı süt bir litre on dört lira yetmiş beş kuruş. Birlik tahin dört yüz yetmiş gram ve pekmez altı yüz gram ikili paket altmış beş lira. Birlik Türk kahvesi iki yüz elli gram otuz dokuz lira. Kızılay aromalı maden suyu çeşitleri altılı paket iki yüz milim limonlu, karpuz çilek, mandalina yirmi üç lira. Birlik poşet bitki çayları yirmi adet yeşil çay, papatya, rezene on bir lira elli kuruş. Birlik poşet adaçayı yirmi adet on lira. Miskos gofret çeşitleri iki yüz gram vanilyalı ve kakaolu sekiz lira. üç kilo birlik filiz siyah çay yüz doksan lira, birlik siyah demlik poşet çay on yedi lira elli kuruş. Elit sıvı sabunlar dört litre okyanus, lavanta, Hindistan cevizi kırk lira. Perosmatik çamaşır deterjanları yedi kilo beyazlar, renkliler yüz beş lira. Pare orta boy çöp torbası, on beş adet limon ve çilek kokulu on altı lira. Milo on altılı bambu katkılı tuvalet kağıdı yetmiş beş lira, Milo on ikili bambu katkılı kağıt havlu seksen yedi lira. Kli ıslak mendil üçlü beş lira elli kuruş, Kli doksanlı ıslak havlu on lira. Elit Platin Ultra bulaşık makinesi tableti otuz üçlü kırk altı lira. Eti Brownie çikolatalı kek on dört lira, Eti tartini frambuazlı turta on dört lira. Tarım Kredi Anadolu Osmancık pirinç iki nokta beş kilo altmış altı lira. Vita bitkisel susuz yağ iki litre yüz lira. Işıl tuz yedi yüz elli gram üç lira on beş kuruş. Toprak Mahsulleri Ofisi kırmızı mercimek bir kilo yirmi bir lira. Toprak Mahsulleri Ofisi ayçiçek yağı beş litre yüz otuz beş lira. Tarım Kredi Dana Macar Salam iki yüz elli gram yirmi yedi lira yirmi beş kuruş. Çorum Belediye Sancak Baton Kavurma kilosu yüz doksan lira. Tarım Kredi ısıl işlem görmüş dana kangal sucuk yüz seksen gram yirmi sekiz lira, Tarım Kredi fermente dana kangal sucuk kilosu yüz elli lira. Tarım Kredi dana kokteyl sosis iki yüz gram yirmi lira, Tarım Kredi dana soyulmuş sosis iki yüz elli gram yirmi yedi lira. Et ve süt kurumu gövde tavuk kilosu otuz iki lira, tavuk sarma kilosu kırk dört lira. Tabaklı tavuk bonfile kilosu yetmiş üç lira, tabaklı tavuk baget kilosu kırk bir lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.